Her iki taraftan birinin tanımadığı devletler arası antlaşmayı diğeri de tanımayacaktır maddesinde her iki tarafın ortak hareket edeceği A seçeneğini, yine Batum Gürcistan'a bırakılacaktır maddesinden T B M M'nin misak-ı milli konusunda taviz verdiği maddesi olan B seçeneğini ve Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasında yapılmış olan antlaşmalar geçersiz sayılacaktır ifadesinden ise Sovyet Rusya'nın yeni Türk Devleti'ni resmen tanıdığı maddesine, Sovyet Rusya'nın misak-ı milliyi tanıyacaktır ifadesinden yine C seçeneğine ulaşılabilir. Ancak yukarıdaki maddelerden Sovyet Rusya'nın milli mücadeleye maddi destek sağlayacağı sonucuna ulaşılamaz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.